Yıldız, bu bunun sende numarası kayıtlı değil miydi?
Ay hala o bu diyor ya. Ay inanamıyorum ya. Kızım adam sapık çıkmış. Sen hala baba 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 diyorsun ya. Herifin numarası bende nereden olsun? Sen güvenlik görevlisinin numarasını alıyor musun beyefendi bana numaranızı verin şöyle cebimde bulunsun diye.
Aa, taşımıyorum vallahi, doğru söylüyorsun da yani şuramdan bir ses Yıldız diyor ki Buğra suçsuz.
Şeytandır o. Şeytandır. Burada kulağı üfürüklüyor. Uyma şeytana.
Yok yok Yıldız, olmaz bu iş. Bu iş böyle devam edemez. Ben Buğra'dan ayrılıyorum.
İşte bu çok kadınca bir hareket biliyor musun? Gerçi senin karakterin biraz zayıf. Sen öyle ayağına geldi hemen aşkım bilmem ne hemen şey yaparsın dönmezsin değil mi?
Oo, asla asla dönmem.
Ekmek çarpsın de. Bak bir tam ekmek var yanımda, öp şunu be.
Ekmek çarpsın.
Tamam bir de beni öp.
Canımsın. Ay çok acı. En zor günümde Yıldız benimle oldun sen.
Emel'cim git evinde ağla. Bak buna da baş derler, bomba oldu sabahtan beri, tamam mı canım?
Çok haklısın, ben evde ağlayayım değil mi? Doğru, en iyisi insanın evinde ağlaması.
Hadi dikkat et kendine. Bin arabana güzel bir sıcak duş bir ağla sabaha kadar. Ne olur. Ülkene git ya. Selametle. Ay Zafer, Zafer.
E, efendim abla.
He, sen kimsin be?
Zafer dedin ya abla. Ben Zafer.
Zafer mafer demedim ben gece gece. Ne yapıyorsun be? Korktum.
Yıldız, ben sapık değilim. Onlara inanmıyorsun değil mi? Yani sana sapıkça mesajlar atmadığımı biliyorsun değil mi?
Ne yani ben o mesajlara layık değil miyim yani Buğra?
Yok, estağfurullah canım, öyle demek istemedim.
Layığım yani.
Evet, bir bakıma öyle.
Evet mi? <laughs> Ya avukat bey sizin içeride işiniz çok zor. Ay inanamıyorum. Yani durum bu hakim bey. Şimdi böyle sapık sapık mesajlar atıp beni rencide edeceğine... Hani şöyle adam gibi, efendi gibi karşıma çıkıp bir evlenme teklifi etseydi hiç fena olmazdı yani. Yine de bir soralım tabii ki öyle bir şey niyeti var mı, ister mi?
Evlenir misin bu kızla?
Hayatta olmaz efendim. Ayrıca bütün suçlamaları reddediyorum. Avukat bey söyleyin, ben suçsuzum efendim, suçsuz.
Ee, sen böyle söylüyorsan yani o sapık damgasına sen yersin, geçmiş olsun.
Tanık var mı?
Var efendim.
Çağır gelsin.
Emel de Souza.
Benim.
O kafandaki ne kızım?
Peruk Sayın Yargıç, siz takmayınca adettendir diye ben taktım.
Tövbe estağfurullah. Geç yerine.
Babacığım ben halledeceğim bunu, sen çekil, isim ver bana.
Doğruyu ve yalnızca doğruyu söyleyeceğime şerefim ve namusum üzerine and içerim.
Hayda! Kızım sen nasıl bir kafa yaşıyorsun? Tanık olur mu bundan? Alın bunu bakayım dışarı. Alın dışarı.
Ama bir saniye, bir saniye Sayın Yargıç, bir saniye lütfen izin verin. Bakın lütfen benim bu son sözlerimi sayın jüri, jüri üyeleri dikkate almasınlar. Şimdi sayın jüri üyeleri, aa jüri üyeleri yok. Bir saniye ama bu Sayın Yargıç lütfen söyleyeceklerim henüz bitmedi. Ayrıca neden beni salondan dışarıya atıyorsunuz? Sizin jürileriniz bile yok. Peruğunuz yok, peru, peru olmayanı dinlemez.
Karar. Sanık Buğra Erman'ın Yıldız Küçükbaş'a elli metreden fazla yaklaşmamasına karar verilmiştir.
Ne?
Tamam, yüz metre olsun.
Yüz metre mi?
Son yüz elli. Tamamım artık. Bak, bu kıza ömrün boyunca yüz elli metreden fazla yaklaşırsan seni hapislerde çürütürüm. Yaklaşmayacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Anladım efendim.
Ben bunu anlamadım hakim bey. Niye böyle oldu bir anda bir mesafeler girdi aramıza? Bir anda uzak kaldık Buğra'mla böyle. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Keşke ben bugünü geri alabilsem de bugüne hiç gelmesem bu mekana. Allah kahretsin senin suratına. Bir tane çakacaktım. Ay sinirden ne yaptığımı bilmiyorum. Çok üzüldüm şu anda. Vicdanlar çok büyük yara aldı burada. Vicdanlar çok büyük yara aldı.
Duruşma bitmiştir. Mübaşir!